Evet, şimdi e, montaj kısmında ilk parçamızı ekledik. İlk constraint'imiz olan fix'i de getirdik koyduk. Kendi otomatik zaten seçti, aslında biz bile koymadık. E, şimdi diğer bir parça seçip e, montajımıza devam edelim. Add kısmından yapıyorduk. Tekrar add kısmına geldim.
Evet.
Bakın burada
Yani add kısmı aynı zamanda şey mi hocam? Ee, başka parçaların çağırmasına par parça çağırma komutu gibi bir şey.
evet sağlayan evet parça çağırma komutu.
Hı, tamam.
Zaten burada daha önce çağrılmış olanı görüyorsunuz. Bunu tıkladığımda tekrar bir tane daha atabilir.
Montaja parça çağırma komutu.
Biz şimdi tekrar open deyip devam edelim. Mesela
Peki birden fazla seçim yapabiliyorum ben. Ama hepsini ben tek tek değil de hepsini seçeyim, komple hepsi gelsin gibi bir şey olabilir.
olur.
Var mı öyle bir şey?
Olur. Tabii olur.
Ha.
Ama bu sefer içeride yerleşimde sıkıntı,
Ama biz aynen.
Karışık karışık olacak.
karışıklık olur.
Biz şimdi e, diyelim ki bu parçaya e, nerede bizim mesela crank'ımızı getirelim.
Hmm.
Crank'ı montaj edeceğiz.
Tamam.
Crank seçtim. OK dedim. Bakın crank geldi. Şimdi crank geldi ama crank'ı ben şu an az önceki gibi hareket ettiremiyorum. Neden? Çünkü şurada lokasyon kısmında bakın parçamın absolute'üne git demişim.
Hmm.
Yani sabitlemişim. Absolute'e gitme, snap dedim. Ve ben bunu artık istediğim yere götürüp taşıyabiliyorum. Ki e, yani absolute olsa da önemli değil. Sonradan move'la ben onu istediğim yere taşıyabileceğim. Tekrar getirdim, buraya bıraktım. Move'la istediğim gibi hareket ettirebilir, işte döndürebilir gördüğünüz gibi. Bu şekilde parçamı çağırabiliyorum. İkinci bir parça. OK dediğim zaman eklemiş oldum. Şimdi baktığınız zaman burada bir tane motor bloğu, bir tane de crank diye bir parçamız var. Şimdi biz tabi e, montaj yapacağız. Montajı nasıl yapacağız? Bunlara belli ilişkiler vereceğiz ki bunlar o ilişkilere göre e, hareket etsin. O ilişkilerle e, montaj olsun aslında. Yani ben bunu götürüp kendim de hareket ettirebilirim. Şimdi onu görelim. Ben mesela ekranda bir e, komponenti hareket ettirmek istiyorsam move component komutum var. Bu komutla tıkladım. Bu komuta. Bu komutla e, component to move kısmından hareket ettirmek istediğim komponenti seçiyorum. Ardından da buradaki seçenekleri kullanarak, bunlar zaten C A D'den aşina olduğumuz seçenekler.
Evet.
E, işte dinamik olur veya işte e, distance olur, angle olur, noktadan noktaya şeklinde bayağı bir seçeneğimiz var. Ben mesela dinamik dedim, bakın. Dinamik bir şekilde getirip bunu işte istediğim noktaya bakın taşıyabiliyordum. Bu bizim move object komutuyla aynı. Gördüğünüz gibi ben istediğim gibi hareket ettirebiliyorum.
Yani burada hiç e, sıkıntı yok. Okey dedim mesela. Şimdi rastgele ben bunu bu şekilde montaj edebilirim. Normalde bizim neredeydi? E, pardon. Edit'in altında bakın şurada Move Object komutum şey pardon. E, şurada Move Object komutumuz vardı. Ben çizim ekranında eğer parça montaj değilse bu komutu kullanıyorum. Tıkladım mesela. Bakın parçamı seçiyordum. Ondan sonra da burada benzer seçenekler var. Bu seçenekleri kullanarak parçamı hareket ettiriyordum. Burada ise ne yapıyorum? Mecburen kesinlikle bunu seçemem. Bunun yerine Move Component'la gelip taşıma yapmam gerekiyor arkadaşlar. İstediğim gibi
Şimdi hocam ben bunun peki silindirik bir yere dokunup motor bloğundaki silindirik bir yere dokunsam eş merkezli
Gider.
Yap yapabilirim.
ilişkisi.
Şöyle ben şimdi bunu e, hareket ettiriyorum.
Noktadan nokta.
Bunu nereden hareket ettiriyorum ben? Şu an merkezinden hareket ettiriyorum. Ama hareket ettireceğim ekseni değiştirmek istiyorsam şurada daha önce yine Move Object komutunda görmüştük. Move Handles Only. Bunu tıkladığım zaman eksen takımım hareket ediyor ama parçam hareket etmiyor. Yani bu ne işe yarayacak? Bu ben önce hareket ettireceğim noktayı e, parçam üzerinde belirliyorum, konumlandırıyorum mesela. Şimdi şöyle bir mesela dikkat ederseniz ben burada yaklaştım. Bunun merkezine seçmek istiyorum ama seçemiyorum. Neden seçemiyorum? Acaba montajla ilgili bir durum mu? Hayır. Hemen böyle bir durumda şuradaki kısma bakacağız. Filtre kısmına. Burada benim nokta seçeneklerimden merkezi yakala seçeneğim kapalı. Tıkladım. Bakın artık merkezi seçebiliyorum. Tıkladım. Şu an ne yapmış oldum ben? Taşıma merkezimi buradaki noktaya taşımış oldum. Ardından Move Handles Only'yi kaldırıyorum. Artık parçam hareket ediyor. Gördüğünüz gibi istediğim noktaya götürebiliyorum. Ben mesela bunu e, diyelim ki şu alt kısımda buraya gelsin diyorum. Getirip koydum. Bir de ne göreyim? E, böyle montaj oldu ama çok sıkıntılı bir montaj oldu bu.
Evet, ters oldu.
Bunu düzeltmem lazım. Kaç derece, nasıl onu bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Burada bizim eksen takımında diğer e, komutta gördüğümüz gibi okun ucuna tıkladım. Ardından okun ucuna tıkladığım zaman e, ben biliyorum ki bir ve e, bir düzlem seçersem o düzleme dik olacaktı.
Vektör istiyor.
Veya işte bir bu oku seçtikten sonra bir kenar seçersem şöyle doğrusal bir eksen olabilecek. Aynı yönlü olacaktı. Ben biliyorum ki buranın e, yatay olabilmesi için mesela motor bloğunun şu yan tarafını seçtiğim zaman bu yan tarafa dik yapacak ve dolayısıyla parçamı da döndürmüş olacak. Bu şekilde getirip buraya montaj yapabilirim. Bu bir yöntem. Ama herhangi bir ilişki söz konusu değil. Yani ben bunu istediğim zaman hareket ettirebilirim.
Mesela şöyle göstereyim. Bunu seçtim. Hareket ettirmek istediğimde tekrar hareket ettirebiliyorum. Ama bunu seçtim. Bakın bunu hareket ettirmek istediğimde diyor ki bana bu diyor fixli diyor. Hareket ettiremezsin diyor. Ama yok ben illa hareket ettireceğim dersen de e, hareket ettirebiliriz.
Fix ilişkisini kaldırıp o zaman hareket ettirecek kendisi.
Evet. Yes dersek kaldıracak.
Öyle yapacak. Evet.
Tamam. Yani onu, onun bilincinde olun arkadaşlar. E, bu da bu şekilde. E, bir sonraki e, farklı bir parça ekleyerek devam edeceğiz arkadaşlar.